Yılmaz Güney Isparta cezaevinde mahkumken bir bayram iznine çıktı ve ne olduysa orada oldu. Yılmaz Güney'in Türkiye'den kaçışında siz yardım ettiniz.
Ben seni buradan kaçırabilirim. Güldü. Dedi ki sen kaçıramazsın dedi. Niye dedim? Sen burjuvasın dedi. İyi görürüz dedim. Sonunda çağırdı beni. Vaktim daraldı dedi. Çıkar beni buradan.
Kırmızı kalemi kırdınız, yarısını Yılmaz Güney'e verdiniz ve ne dediniz?
Yılmaz'a verdim. Evet. Dedim ki otelde sana biri gelecek. Bunu kalemi verirse doğru adam ve ertesi günü sahile gidip piknik yapıyorsun karınla. Oraya bir şey yanaşacak, tekne. Oraya kadar yüzüp biniyorsun gidiyorsun dedi. Ya o an çok heyecanlıydı. Ağlayacağım <laughs> neredeyse. İndi merdivenlerden geldi, nasıl bir sarıldı hepimize. Özgürlük bunu dedi. Her dakika her şey olabiliyordu. Onunla ben
Sağı da vuruyorlardı, solu da. Gerçi Kenan Evren öyle demişti değil mi?
Kenan Evren
Bir sağdan astık, bir soldan astık. Özel bir soru sorabilir miyim?
sorun yok, hiçbir şey olmadı aramızda. Şimdi Bergen'i Hülya Avşar oynayacaktı. Bergen'in kocası Hülya'yı arıyor ve tehdit ediyor. Oynamayacaksın bu filmde diye. Bergen.
Bergen Adanalı.
Adanalı.
Yılmaz Güney de Adanalı.
Evet.
Ben de Adanalıyım.
Beni o taraflar çekiyor zaten.
Bunları yapmış ve aracı olmuş bir kadın. CIA ile hiç işbirliği yaptı mı ya da onlardan bir teklif aldı mı?
Bunu basabilirsiniz, yayınlayabilirsiniz. <laughs>